Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Hira aslında birbirlerine aşık oldu. Ayrıca Orhun Hira'nın kalbine nasıl gireceğini düşünüyor. Orhun aslında bugün Hira'ya çok güzel şeyler söyledi. Orhun Hira'yı kaybetmekten korktuğunu söyledi. Daha sonra Hira'nın çok güzel olduğunu söyleyerek Hira'yı mutlu etmeye çalışıyor Orhun Paşa'mız. Hira ise Orhun'un yanında olduğunu söyleyerek Hira Orhun'a güvendiğini söyledi. Ayrıca Hira Orhun'a kötü bir şey olmasından çok korktuğunu da söyledi. Bence her ikisi de birbirlerine verdiği önemi anlatmış oldu. Hira masum olduğunu Orhun'dan öğrenmeli. Orhun ve Hira aşkı artık başlamalı ve Hira daha fazla acı çekmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Hira birçok kez Orhun'a güvendiğini söylediğini duyduk. Bu hafta Hira'nın Orhun'a olan güven konusu çok fazla işlendi. Bu da demek oluyor ki Hira yakında masum olduğunu öğrenecek. Hira Orhun'a olan güvenini maalesef kaybedecek. Orhun Hira'yı kaybetmekten çok korkuyor. Hira ve Orhun'un sahte evliliğinin gerçek bir evliliğe dönüşebilmesi için gerçeklerin ortaya çıkması gerekiyordu. Maalesef bu dönemde Hira çok acı çekecek ve gözyaşı dökecek. Perihan ve Eda, Hira ile Orhun'un evliliğinin biteceğini düşünecek. Ama Hira, Ali'ye onu terk etmeyeceğine dair bir söz verdi. Hira masum olduğunu öğrendikten sonra konağı terk etmeyecek. Hira Orhun'dan bir süre uzaklaşacak. Ama Hira masum olduğunu öğrendiği için artık herkese karşı kendini savunacak. Ayrıca Hira katil olduğunu düşündüğü için Orhun'a olan duygularını reddediyordu. Buna hakkı olmadığını düşünüyordu. Eda ve Perihan kötülük yapmak istedi ama planları ters tepecek. Orhun mutlaka Hira'ya kendini affettirecek. Bunu biliyoruz. Hira masum olduğunu öğrendiği için Orhun'un aşkına eninde sonunda karşılık verecek. İnşallah Afife Hira'mıza zarar vermeye çalışmaz. Düşüncelerinizi bana yazmayı unutmayın lütfen.